Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ada. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz gibi ben uzun süredir bir video <laughs> atmıyordum. Şu an atacağım. Arkadaşlar ben bir dahaki bir videoda soru cevap yapmak istiyorum. Hatta gönderilerimi de attım ama hiç kimse görmemiş ve yorum atmamış. O yüzden şimdi videoda söylüyorum. Arkadaşlar ben soru cevap videosu yapacağım. Lütfen yani sorularınızı buraya atar mısınız? Bir dahaki videomda belki itiraf videosu yaparım. <laughs> Herkes birbirine itiraf eder. Umarım yani yazarsınız yorum soru cevap videosunda. Bazı şeyleri soru yazmam soru cevap videosunda. Yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar yani. Çünkü soru cevap videosu yapmak nasıl bir şey bilmiyorum. Umarım yani güzel olur çünkü uzun süredir hem video atmıyorum, alışık <laughs> değilim. Ama inşallah olur. Bu arada arkadaşlar videoyu ne zaman atarım hiç bilmiyorum. Editler miyim bilmiyorum videoyu. Ama soru cevap videosu atarsanız çok mutlu olurum. O zaman sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.